Biraz da hadi ben de bir şeyler yapayım diye gemiden atladım. Annenizle, babanızla ya da abinizle bir yere kadar kavga ediyorsunuz ve işi çözümleyemiyorsunuz. Burası açılana kadar babam benim ne iş yaptığımı anlamadı. Yaklaşık iki yüz kırk iki yüz kırk beş şube oldu. Ben şu ana kadar bir dolar almadım mesela bu şirketten. Yine şunu söyleyeyim, ben hiç çalışmasam da olurdu. Ailemin durumu da iyiydi. Ama tabii ki biz insanız, dünyaya geldik. Herkesin kendisine göre bir hedefi var. Benim de böyle bir hedefim var. Ben de bu işte en iyisi olmak istiyorum. Kendi paramla otuz bin dolar yatırarak bu işe başladım. Benim bir çalışanımın da e, çok garip gelecek ama sırtında benim suratım var. Bir de şunu da diyeceğim. Ben Merter'i tuttuğumda ailenin en aptalı oldum. Bence biz zaten Merter'le hikayeyi değiştirdik. Ya şey, hatta duvara şey yazalım diyorum. Make Merter great again. <laughs> Bayağı iyi olur. O da Süt İş zaten senden önce kurulmuştu dedi. Ben de e, o an gemiden atladım ve Espressolab'i kurmaya karar verdim.
E-girişimden herkese merhaba, ben Hilmi. Bugün yanımda Espressolab'in kurucusu Esat Kocadağ var. Kaç bin metrekare burası?
E, altı bin.
altı bin metrekare kurulu bir alanda artık kahveyi yeniden yazdınız diyebilir miyiz? Kahveyi ve yiyecek sektörüne.
Yani bence sektördeki hikayeyi değiştirdik.
Nasıl değiştirdiniz hikayeyi tek bir cümleyle?
E, bunu gelip görmeniz gerekiyor. Yani hikaye aslında iki bin on birde benim Espressolab ismini tescillememle başladı. Ben o zamanlar kendimi çok yetenekli sanıyordum. Ve böyle bu işin içinden geldiğimiz için de böyle hamburger markası da tescilledim. İşte dondurma markası da tescilledim. Espressolab de bunlardan bir tanesiydi. Ama tabii ki de Espressolab'in ilk açılma zamanı iki bin on dördü buldu. iki bin on dört Eylül ayında Bilgi Üniversitesi'nden mezun oldum ve ilk dükkanımı orada açtım. Bu iş yeme içme sektöründe olan bir ailenin içinde doğdum. Bizim kökenimiz bin sekiz yüz seksen yılına kadar falan gidiyor. Biz Artvinliyiz. O zamanlar Batum ve Tiflis'te dedemin babasının ekmek fırınları varmış. Batum'da sanırım bir tane, Tiflis'te iki tane. Sonrasında dedem bin dokuz yüz otuz yılında İstanbul'a geliyor. Dedemin babası zaten Dünya Savaşı'nda şehit falan olmuş. Birinci Dünya Savaşı'nda, Doğu cephesinde. Sonrasında da belki herkes bilir Süt İş, Taksim Süt İş, Emirgan Süt İş. Benim aile işim. Ben iki bin dörtten iki bin on dörde kadar Emirgan Süt İş'te çalıştım. Bir on senemi oraya verdim. Sonrasında böyle biraz aileyle hafif bir çekişme, biraz da hadi ben de bir şeyler yapayım diye gemiden atladım. Başka bir şansım da kalmamıştı gibi. Çünkü şey şöyle, ben şöyle bir örnek veriyorum. Ben başkasıyla bir ortağım, akraba dışında. Onlarla kavga edersin, savaşırsın ya da ortaklıktan en sonunda ayrılırsın. Ama aile şirketlerinde benim gördüğüm şu var, arkadaş, yani çevremdeki arkadaşlarda da görüyorum.
E, annenizle, babanızla ya da abinizle bir yere kadar kavga ediyorsunuz ve işi çözümleyemiyorsunuz. Ya aile şirketlerinde genelde hani üçüncü jenerasyon batırdı falan derler ya, bence bu iç çekişmeden dolayı da olabilir. Genelde zaten öyle oluyor. Baba öldükten sonra çocuklar birbirlerini falan yiyor. Bizdeki durumda da şöyle bir şey vardı aslında. Ben iki bin dört yılında Emirgan Süt İş'e başladığımda otuz tane çalışan vardı. Durumu anlatmak için şöyle bir örnek vereceğim. O senelerde saat on birden sonra kahvaltı bile verilmiyordu. Ben Emirgan'da başladığımda düşünebiliyor musunuz? on birden sonra kahvaltı verilmiyor ve bunu, bu kuralı kimin koyduğu bile bilinmiyor. Böyle bir ortamda işe giriyorsunuz. Emirgan Süt İş'te işe başladım. Önce aslında şunu anlatmam lazım. Bilgi Üniversitesi'nde üniversiteye başladım iki bin dörtte. Sonra hazırlığı dondurdum. San Francisco Berkeley'e gittim. Orada altı ay kaldım. Dil kursu falan. Ee, ilk defa yurt dışına çıkmıştım ve orada böyle bir dünyayı gördüm. Aydınlandım falan diyeyim. Sonra geldiğimde babam Taksim Süt İş'te çalışıyordu. Orada ortakları var. Ve Emirgan Süt İş'te de ortağımız vardı ama Emirgan Süt İş böyle çok bir iş yapan bir yer değildi açıkçası o zamanlar. Böyle kışları zarar eden, yazları biraz kar eden bir yerdi falan. Ben de çalışmak istiyordum. Biraz da kendimi hani, çünkü zaten on beş on altı yaşından beri babam hep bizi böyle dükkanlara yollardı. Böyle kasiyerlik falan yapardık. Hep işin içindeydik. E şimdi bir de üniversitedesin. İnsan kendisini biraz şey yapmak istiyor, boş durmak istemiyor falan. Ben de şey dedim ya, ben Emirgan'da mı çalışsam acaba falan dedim. Babam da dedi ki zaten orası para da mara da kazanmıyor. Al dedi sana kasanın anahtarı. Kasanın anahtarını bana verdi iki bin dört senesinde. O günden beri maalesef kasanın anahtarı bende. Ee, ben öyle çalışmaya başladım. Tabii yine ortamı söylemek açısından şöyle söyleyeyim. Çalışanların yaş ortalaması kırk ile elli yaş arasında. Herkes sigara içiyor. Böyle motivasyonları sıfır. Böyle bir ortam düşünün ve ben on dokuz yaşında bir çocuğum ve onları yönetmeye çalışıyorum. Ben Emirgan Süt İşi bıraktığımda iki bin on dört senesinde iki yüz otuz kişiyle bıraktım. Yani ben otuz kişiyle başladım. iki yüz otuz kişiyle bıraktım. Yaklaşık otuz iki tane daha şube açtım. Bunların birisi Kuveyt'te, birisi Bahreyn'de, birisi Dubai'de, birisi Azerbaycan'da olmak üzere. O, ya toplamda bir şube aldım, otuz üç şubede bıraktım. Bir tane fabrika kurdum, bir tane de çiftlik kurdum süt iş tarafında. Sonra baktım ki herkes çok karışmaya başladı aile içinde. Annemle şöyle bir tartışmamız oldu. Ben anneme şey dedim, madem bu işi bu kadar iyi biliyordunuz, neden e, benden önce bu işleri buraya kadar getirmediniz dedim. O da süt iş zaten senden önce kurulmuştu dedi. Ben de e, o an gemiden atladım ve Espressolab'i kurmaya karar verdim. iki bin on dört Eylül'de. Ya ben aslında akrep burcuyum ve inanılmaz inatçıyım. Ama küçüklüğümden beri çok inatçıyım. Yani ben öleceğimi bilsem, inandığım bir şey varsa onun peşinden giderim. Çünkü ailede hep şey vardır. Hep sen bize karşı çıkıyorsun. Hep işte e, sen bize terssin falan diye böyle şeyler vardı. Ve o zaman da ben İyi bir operasyoncu olduğumu düşünüyorum. Bu işleri de iyi bildiğimi düşünüyorum. Ve o zaman da şey dedim. Tabii ki de süt işle bağımı koparmadım. Hala orada çalışıyorum. Ama yüzde seksen ağırlığımı Espressolab'e verdim. Ve mesela burası Merter, şu anda bulunduğumuz yer bizim yüzüncü dükkanımız. Burası açılana kadar babam benim ne iş yaptığımı anlamadı. Babam dedi ki sen ne iş yapıyorsun oğlum dedi. Yani e, evlenmedin, evin yok, dükkanın yok, paran var mı yok mu o da belli değil. Yani yüzüncü şubeye gelene kadar, babam burayı görene kadar ne iş yaptığımı tam olarak anlayamadı. Çünkü onların bu, onların jenerasyonunda şöyle bir şey var. Ben çalışırım, ay sonu gelir, hesabımı yaparım, paramı alırım ve giderim. Yani ben mesela Espressolab'de şu anda onuncu senemiz olacak. Yaklaşık iki yüz kırk iki yüz kırk beş şube oldu. Ben şu ana kadar bir dolar almadım mesela bu şirketten. Hep büyüdü. Şimdi diyeceksin ki nereden geçiniyorsun? O da olabilir. Öyle bir soru da gelebilir. Ben iki bin on iki senesinde, iki bin on bir senesinde Kuveyt'e franchise verdim. Kendim verdim. Ve oradan böyle Kuveyt dinarı kazandım ve hala da kazanıyorum. Ee, oradan geçiniyorum çoğunlukla. Bunu da söyleyeyim. Espressolab Roastery Merter bizim yüzüncü şubemiz. altı bin metrekareyle şu anda Avrupa'nın en büyük şubesi. En büyük coffee shop'u diyeyim. Evet, ofisimiz de burada, kahve kavurmamız da burada, her şeyimiz burada. Benim hep böyle bir hayalim vardı. Bacası olan, Osmanlı'dan kalmış bacası olan bir yer bulmak istiyordum. Eski bir fabrika. Buranın bacası var, şurada görüyorsunuz. Ama burası Osmanlı'dan kalmamış. Cumhuriyet döneminde kurulmuş. bin dokuz yüz ellilerde, elli beşlerde Türkiye'nin ilk karton fabrikası. Ama bacası olduğu için ben hayalime kavuştum biraz. Bundan önce mesela şey yaptım. İki sene boyunca yer aradım. Florya'da kibrithane vardı, oraya gittim, konuştum. Şapka fabrikası vardı Haliç'te, oraya da konuştum. Haliç'te yine bir hamam buldum falan. İnsanlar tabii şey o zaman, gidiyorsun diyorsun ki işte ben burayı kahveci yapacağım. Sana şöyle bir ters ters bakıyorlar, muhatap bile olmuyorlar falan. Burası açıldıktan sonra da birkaç tanesi geri döndü. Ya burayı da mı aynısı yapsak falan diye. Ben dedim ki geçti borun pazarı, sür eşeğinin iyi diye hesabı. Böyle bir girişimiz oldu burada. Biz aslında şöyleyiz, biz butik Starbucks'ız. Onların yaptığını daha kaliteli yapmaya çalışıyoruz. Ama tamamen third way miyiz? Evet, third way'iz. Ama dediğin gibi mesela İstanbul'da bazı örnekleri var. O dediğin dükkanlardan anca iki tane, üç tane açabilirsin. Bizim gibi yüz tane, iki yüz tane falan açamazsın. Biz tabii ki de bizim şöyle bir şeyimiz var, hedefimiz var. Biz cheesecake mi yapacağız? En iyisini yapmamız lazım. Biz çörek mi yapacağız? En iyisini yapmamız lazım. Kahve mi? En iyisini yapmaya, yapmamız lazım. Ya buna üçüncü jenerasyon mu dersin, dördüncü jenerasyon mu dersin? Onu tam olarak ben de bilmiyorum. Ama günün sonunda şöyle bir hedefimiz var. Aa, biz kalitesiz hiçbir şey satamayız ve bulabildiğimiz en iyi kaliteyi koymamız lazım. Zaten insanlar hep şey diyor, Espressolab ne alaka bu kadar büyüdü, nasıl yapıyorsunuz bu işi falan. Ben de şey diyorum, önüme iyisi ve kötüsü geliyor ve ben hep iyisini seçiyorum. Hep pahalısını seçiyorum, hep kalitelisini seçiyorum. Aslında işim çok basit. İnsanlar zorlaştırıyor bunu.
Ben mesela geçenlerde de bir örnek vermiştim. Mesela insanlar Starbucks'ın yanına gidip bir kahveci açıyor ve ondan daha az para harcıyor. Ondan daha kalitesi düşük kahve kullanıyor ve Starbucks'ı geçmeye çalışıyor. Yani bence dünyada zaten böyle bir şey yok. Belki şansa bir yerde bir kere tutturursun ama devamlılığı olmaz. Hani şey gibi düşün. Ben mesela güreş yaptım. Ee, diyelim ki dünya şampiyonu bir güreşçi var. Günde çift idman yapıyor. Ben günde tek idman yapıyorum. İnanılmaz yetenekli değilsem benim onu yenme gibi bir şansım yok. O çift idman yapıyorsa ben üç idman yapmam lazım günde falan. Ben hep böyle şey yapıyorum. Yani aslında bu işte şans diye de çok fazla bir faktör yok. Yani eşek gibi çalışman gerekiyor. Ben mesela on sene boyunca Emirgan Süt İş'te çalıştığımda bir gün bile izin yaptım mı onu hatırlamıyorum. Ve yani herhalde günde on altı saat falan çalışıyordum. Daha da iyisini söyleyeyim. Hatta iki bin sekizde böyle bir tadilat yapmıştık. Dükkanda iki gün yattığım için beni böyle hastaneye falan kaldı. Yani dükkanın açılışını göremedim. Çünkü açılışa yetiştireceğim falan diye. Yine şunu söyleyeyim. Ben hiç çalışmasam da olurdu. Ailemin durumu da iyiydi. Ama tabii ki biz insanız. Dünyaya geldik. Herkesin kendisine göre bir hedefi var. Benim de böyle bir hedefim var. Ben de bu işte en iyisi olmak istiyorum. Aslında şöyle, Espressolab'den önce bir araç takip sistemi işine girdik. Böyle bir teknoloji yatırımımız da oldu. Hatta o zamanlar yirmi beş bin T L harcamıştık. Sanırım iki bin sekiz yılı falandı. Onu annemden almıştım. E, batırdığımız için hep bana çok sinirlendi. Bir daha da bana asla para vermedi zaten. Ama teknolojik girişimimiz <laughs> başlamadan bitti. Aslında çok heyecanlanmıştık ama tabii işi çok bilmediğimiz için e, devam ettiremedik. Espressolab tarafında da aslında ben kendi paramla, yani e, Kuveyt'ten kazandığım parayla otuz bin dolar yatırarak bu işe başladım. Emirgan Süt İş'te inanılmaz bir deneyim ve orada yaptığım hiçbir hatayı buraya getirmedim. Yani aslında o güzel oldu. Özellikle franchise modelinde orada yaptığım hiçbir hatayı Espressolab tarafına taşımadım. O yüzden belki de bu kadar başarılı gidiyor. Bir de şuna da inanıyorum. Gerçekten de bir işte başarılı olmak istiyorsanız en az on sene yıpranmanız gerekiyor. Yani bir on sene gireceksin. Ben mesela buraya yeni giren arkadaşlara şey diyorum. Bakıyorum yetenekli. Bak diyorum sakın pes etme. Bir on sene seni burada yıpratacağız. Ama diyorum ki biz Yeniçeri Ocağı gibiyiz. Senin ne okuluna bakarız, ne ırkına bakarız, ne diline bakarız, hiçbir şeyine bakmayız. Biz de iki sene önce Taşkışla şubemizde borç toplayan çocuk, on sekiz yaşındaki çocuk şu anda yirmi yaşında ve Lizbon'da eğitim veriyor. Yani biz onu alıp buradan oraya taşıyabiliyoruz. O yüzden şey diyorum işte, Yeniçeri Ocağı gibi biz nereden nereye gideceğim belli olmuyor. Ya aslında şöyle, ben iş yerinde kendimden daha akıllı insanlar seçmeye çalışıyorum ve onları doğru pozisyona koymaya çalışıyorum. Ben eskisi gibi işin tamamen içinde değilim. Şey gibi, satranç gibi. Ben doğru yere doğru adamları koymakla yükümlüyüm. Böyle bir stratejim var. Ee, ve yani zaten bu bir ekip işi. Bizim mesela iki tane çalışanımızın kolunda Espressolab dövmesi var.
Benim bir çalışanımın da e, çok garip gelecek ama sırtında benim suratım var. Yani <laughs> bilmiyorum neden yaptı. Beni herhalde biraz fazla motive ettim onu. Çalışanlarla aram biraz iyi. iki yüz kırk şubemiz var ve tadilatta açılacak olan altmış sekiz tane. Daha dün baktım altmış sekiz tane. Yani biz şu anda desek ki biz abi durduk desek altmış sekiz tane daha dükkan açmamız gerekiyor. Yani böyle bir şeydeyiz. Böyle bir akıştayız. Zaten şöyle bizim yani yüzde doksanı franchise modeliyle büyüyoruz biz. Sadece bize ait yirmi iki yirmi üç tane dükkanımız var. Geri kalan franchise. Bizim öyle bir paramız yok. Yani sonsuz bir paramız yok. Yani iki yüz dükkanı biz kendimiz açmaya çalışsaydık zaten Covid zamanında batmıştık. Covid zamanı zaten çok kötüydü. Ee, şey gibi diyorum ben. Askerde derler ya kurşun şöyle ince girer, arkadan şöyle geniş çıkar. Bizde de öyle bir tahribat bıraktı. Yani bir milyon lira borçla girdik Covid zamanında. Çıktığımızda yirmi milyon lira borcumuz vardı. Şu anda yirmi milyon lira belki inanılmaz büyük bir para değil bir şirket için. Ama yirmi kat borcunun arttığını düşün. Bayağı zorlamıştı bizi. Yani Covid zamanında neredeyse batabilirdik de. Ama Allah'tan yine ucuz ucuz sıyrıldık. Benim şöyle komik hikayelerim de var. Biz Covid'den üç ay önce Espressolab'i yedi milyon euroya satıyorduk Ürdünlü bir firmaya. Allah'tan Covid olmuş ve satmadık. Ben o zamanlar şey sanıyordum. Aa yedi milyon euro inanılmaz bir para. Zaten otuz bin dolar yatırmıştım falan diye böyle havalara giriyordum. Şu anda gelinen noktada rakam vermeyeyim ama yani hayal edemediğim yerdeyiz. Bu sefer de şey oldum tabii ki de. Ya ben niye bunu satayım ki? Ya da yani satsam bile en fazla yüzde yirmi beşini falan satarım. Çünkü böyle hep Arap yatırımcılar ya da işte Avrupa'dan birkaç tane fon falan geldi. Hep böyle tırtıklıyorlar. Bugün öğleden sonra bir görüşmemiz falan var. Biz de şey diyorum, ben de ekibime şey diyorum. Antrenman oluyor. Biz de onlarla görüşüyoruz, konuşuyoruz. Hani bazı eksik yanlarımızı falan görüyoruz. Ama tabii şöyle bir şey de oldu. Bizim hep yüz mağaza hedefimiz vardı. Şimdi kendimize üç yüz elli mağaza hedefimiz koyduk. Şimdi diyorum ki acaba bin mağaza olabilir miyiz? Tabii bunun da sonu yok ve şunun da farkındayım. Yani bunun ne kadarını ben ya da bizim ekibimiz sırtlayabilir? Ne zamandan sonra daha profesyonel bir belki birilerini sokmamız gerekiyor. O kısmını ben de bilmiyorum. Ama şu ana kadar iyi gittik. Çünkü şöyleyiz. Ben şey diyorum hep, Moğollar gibi olalım. Her sekiz saatte bir atımızı değiştirelim. Yani ekibin içine doğru zamanda doğru kişileri koyduğumuza inanıyoruz. Hiç şeyden de kaçmıyoruz yani böyle insanlardan da kaçmıyoruz. Mesela bizim operasyon ekibimiz var. Sadece franchise'lardan sorumlu doksan yüz kişi falan. O yüzden operasyon, ben dedim ya baştan ben operasyonda biraz iyiyimdir diye. O yüzden o tarafı hiç böyle e, boş bırakmıyoruz diyeyim. Biz Türkiye'de sadece Starbucks'ı kendimize rakip olarak görüyoruz. Ve şu anda biz iki yüz şubeyiz, onlar sekiz yüz şube. Ya daha bizim dört kat daha büyümemiz lazım ki bir de onlar da büyüyecek falan, onları yakalamamız için.
Dünyada da işte Fas'ta şu anda her hafta bir dükkan açıyoruz. Mısır'da keza yine fena değiliz falan. Dünyada da büyümeye çalışıyoruz ama toplasan şu anda daha iki yüz elliye gelmedik. Ya o yüzden rekabet olarak ya da işte Türkiye'de kaç tane kahveci açılabilir? Onu bilmiyorum ama bence her semte bir tane açılabilir. Bence biz zaten Merter'le hikayeyi değiştirdik. Ya şey, hatta duvara şey yazalım diyorum. Make Merter Great Again. <laughs> Bayağı iyi olur. Hmm. Bir de şunu da diyeceğim. Ben Merter'i tuttuğumda ailenin en aptalı oldum. Çünkü inanılmaz bir kiraya tuttum ve kimse dedi ki, çünkü biliyorsun Merter böyle fabrikaların, eski fabrikaların olduğu yer falan. Sonra burası açıldığında şey diyorum, bir günde aptaldan akıllıya geçtim. Şu anda ailenin en akıllısı benim ve bütün sülalede birisi bir işe gireceği zaman bana soruyor. Ben de böyle onlarla dalga geçiyorum. <laughs> Aslında şöyle, ben bu işi yaparken özellikle süt işi zamanında mesela sakallarımı kay-, yani sakallarım döküldü. Ya inanılmaz stresli bir iş. Çünkü gerçekten çok fazla insanla çalışıyorsunuz ve her zaman bir aksiyon olabiliyor. Yani şu anda aslında hayatımın en rahat zamanındayım ama bir birikmişlik var. Mental sağlığımı bilmiyorum. Şu anda senin bana söylemen lazım. İyi miyim, kötü müyüm falan diye. Çünkü insan deli olduğunu falan anlayamaz yani, dışarıdakilerin söylemesi lazım. Ama inanılmaz spor yapıyorum. Aynı zamanda Kasımpaşa Güreş Kulübü Başkanıyım. Orada çocuklarımız var. Eğitim de veriyorum onlara. Haftanın dört günü, beş günü falan hem güreşe gidiyorum hem ormana gidiyorum falan. Hani böyle spor yaparak biraz da sağlığımı korumaya çalışıyorum. Bir de dünyayı geziyoruz. Bizim mimari bir ekibimiz var. Onunla ve operasyon müdürümüzle böyle beş altı kişi devamlı dünyayı geziyoruz. Güney Kore'ye gittik, Japonya'ya gittik, Danimarka'ya gittik, Almanya'ya gittik, Fransa'ya gittik, Amerika'ya falan derken şeye bakıyoruz. Hem oraya, mesela Hong Kong'a gittik, her gün otuz beş bin adım atmışız. Bütün kahvecileri geziyoruz. Kahvecileri gezerken şehri de, ülkeyi de gezmiş oluyoruz. Ee, ve hep böyle şeye bakıyoruz. Yeni dizaynlara, yeni kahvelere, ne, ne yapıyorlar, ne ediyorlar falan. Hep şey diyorum zaten. Şu anda sanki biz sektörde böyle bir adım öne geçmişiz gibi herkes bizi taklit ediyor. Ve bizim bunu hiç bırakmamamız gerekiyor. O yüzden de devamlı dünyanın etrafında dönüyoruz. Bu da ben de işte bu yaştan sonra dünyayı daha çok görmüş oluyorum. Hoşuma gidiyor. Şimdi herkes şey diyor ya Espressolab çok başarılı oldu falan diye ama kime göre başarılı ki? Ben de kendimi öyle çok başarılı görmüyorum açıkçası. Ha şöyle olur ama sallıyorum şirketi almışımdır, bir milyar dolara satmışımdır, örnek veriyorum. O zaman dersin ki evet abi ben başarılı oldum çünkü finali gördük. Ama bu şey gibi, maraton yarışı gibi. Sen çok iyi koşuyorsun da finişi görebilecek misin? Bana biraz öyle geliyor. Yani finişi görmeden e, pek başarılı olmuş gibi bence sayılmıyorsun. Ha şöyle bir şey anlatabilirim. Şimdi buna hiç kimse inanmıyor ama biz tamamen resmiyiz. Kuruşuna kadar vergi veriyoruz. O yüzden açıkça söyleyebiliyorum. Merter Roastery burası Türkiye'de şu anda en fazla kahveci olarak en fazla fiş kesen yer. En fazla ciro yapan yer bir kahveci olarak. Çünkü bizim en yakın rakibimiz iki bin iki yüz fişle rekor kırarken biz burada beş bin sekiz yüz altmış fiş kestik. Hani herhalde iki buçuk katı falan yaptık. Günde de ortalama on iki bin kişi giriyor buraya. O yüzden mesela şeyi de araştırıyorum. Acaba Avrupa'da mesela bir Milano'da Starbucks Reserve var. Acaba ona yaklaşıyor muyuz, onu geçiyor muyuz falan. Böyle Avrupa'da da bir araştırmamız var. Mesela bu bir başarı olabilir. Bu beni tatmin ediyor. Bir yere dükkan açacağımız zaman oradaki kahvecilerin hep son fişini alırız. Çünkü orada yazar işte üç yüz fiş kesmiş, üç yüz elli fiş kesmiş falan diye. Ama bu aralar şu olmaya başladı. Artık almadan da açabiliyoruz. <laughs> Eskiden, eskiden böyle alıyorduk. Şu anda aslında çok... Şimdi şöyle bir şey var. Mesela bize diyorlar ki siz nasıl olur da Starbucks'tan daha pahalı olursunuz diyorlar. Ben de diyorum ki abi biz çünkü Starbucks'tan daha iyiyiz. Bu eziklik nereden geliyor diyorum. Yani çünkü biz diyorum daha kaliteliyiz ve daha pahalı satabiliriz. Sonuçta şöyle bir şeyim var. Neden ben yabancı bir markadan daha iyi olmayayım ki? Ya bizim Türk milletinde maalesef bazılarında böyle bir hafif bir eziklik oluyor ve böyle şaşırıyorlar. Abi sen neden bunlarla böyle yapıyorsun falan. Diyorum ki abi bu eziklik nereden geliyor ki? Ya günün sonunda biz imparatorluğun torunlarıyız yani. Onlar kim? Ben mesela hep şey derdim. Mesela güreş yaptığım için söylüyorum. Amerikalı bir rakip geldiğinde herkes böyle sevinirdi. Adamı yerden yere vuracağız diye. Yani neden bu başka şeylerde de olmasın ki? Aslında ben milliyetçi değilim, ben vatanperverim. Ben ülkeyi seviyorum. Yoksa hani milliyetçilik olduğunda biraz ırk, ırkçılığa giriyor, onu sevmiyorum. Ben bu ülkede yaşayan her insanı seviyorum. Hatta kediyle köpekleri de seviyorum. Yani öyle bir şeyim var. Ben Artvin Yusufeliyim. Bizim böyle Kaçkar Dağı'nın dibinde bizim köyümüz. Sütlaç diye bir tane köpeğim var. Saint Bernard, böyle yetmiş kilo. Ee, onunla Artvin'e gideriz. Zaten o yazları orada oluyor. Onunla böyle orada işte bir hafta, iki hafta falan yürüyüş yapıp köyde kahvede okey oynamak falan bana bayağı iyi geliyor. Hatta böyle petibörle çay içmek falan bayağı iyi. Şimdi otuz sekiz yaşındayım. Eğer bu iş tutmasaydı ve hiçbir işi tutturamasaydım belki intihara <laughs> falan da sürüklenebilirdim. Hani şey gibi ya da böyle şey tapınağa falan giderdim yani. Eğer ha bak o zaman başarılı olmuşum değil mi? Kendi kendime ele verdim. Yani şimdi mesela başarısız olsaydım ve hiçbir şey olmasaydı ve e, süt işte kasiyerliğe geri dönseydim bayağı psikolojim bozuk olabilirdi. Yeni bir kahveci açmak isteyen bazen arkadaşlarım oluyor. Ben de hep şunu diyorum. Abi diyorum bak piyasada biz varız. Starbucks var, Nero var, Kahve Dünyası var falan böyle iyi adamlar var. Sen şu anda bize rakip olmak istiyorsan en az on beş yirmi milyon dolar harcaman lazım ve bir beş sene falan beklemen gerekiyor. Ya da diyorum şöyle bir şey olman gerekiyor. Ya sadece organik kahve satacaksın.
Ya sadece şampiyon olmuş baristaları alacaksın. Ya bir farkın olması gerekiyor. Yani herhangi bir farkın olmayacaksa, ki bu sadece kahveci açmayla alakalı değil. Bence her sektörde aynı. Niye gireceksin ki? Senin gibi yapan zaten bin tane adam var. Ya bizim farkımızı en fazla ortaya çıkartanlardan bir tanesi de şu. Biz ilk önce bu kahve işine başladığımızda e, burada toptancıdan alıyorduk kahveyi. Sonra biraz daha büyüyünce bu işin piyasası Hamburg'da. Hamburg'da Interamerica diye bir firma vardı. Ondan almaya başladık. Sonra daha da çok büyüyünce şimdi şu anda e, yaklaşık sekiz dokuz tane ülkede direkt çiftçilerle çalışıyoruz. Şu anda Ruanda'da bir tane köy sadece bize çalışıyor. Ve bunların da hepsini belgesel haline getirdik. E, gelen bize misafirlerimize şunu gösteriyoruz. Sen bu kahveyi içiyorsun ama bak nereden içtiğini de gelip sinema salonumuzda görebiliyorsun diyoruz.